Köyün sisler altındaki soğuk sabahında, yorgun gözlerim ufuk çizgisine doğru bakarken içimdeki huzursuzluk büyüyordu. Kırık dökük tahta iskemleye çökmüş, elimdeki asaya dayanmış, o lanetli geceyi hatırlıyordum. Define efsanesi. Gençlerin yüreklerine hem umut hem de korku salan o kadim sır. Efsaneye göre, yıllar önce köyümüze kadar uzanan gömülü bir servet, karanlık bir lanetin koruması altındaydı. Annelerimiz, babalarımız bu lanetin gücünü anlatan hikayeleri fısıltıyla dile getirirdi. Bir kere harekete geçti mi, o ruhlar geri dönmez, derdi rahmetli babaannem. Bu sözlerin yankısı, yıllar sonra, bu sessiz köyde yeniden canlanmak üzereydi. O gece gençler bir araya gelmişti. Ay ışığı, köyün taşlı sokaklarında sinsi sinsi ilerlerken, define avcılarının kararlılığı gözlerinden okunuyordu. Kazı için yola çıkacaklarını biliyordum ama kalbim onlara engel olmaya yetmedi. Kim dinlerdi yaşlı bilgeyi? Kim inanırdı? Avuç içleri servet hayaliyle terlemiş bu gençler, lanetin peşinden gidiyordu. Yusuf, Ali ve Osman, yapmayın dedim. O topraklar mezar kadar soğuktur. Fakat beni dinlemediler. Gözlerimdeki derin çaresizlik, onların hırs dolu bakışlarına çarpıp kırıldı. Gece çöktüğünde köy, ölüm sessizliğine büründü. Rüzgarın uğultusu, defineye adanmış toprağın fısıltılarını taşırken, yüreğimde taşınması zor bir yük hissettim. O gece sadece kendi yorganımın altında değil, köyün tamamında huzursuzluk vardı. Bir şeylerin çok yanlış gittiğini herkes sezmişti. Gece yarısına doğru, aniden köyün ortasında bir çığlık koptu. İçimdeki korku, en karanlık kabuslarımdan bile daha gerçekti. Bastonuma yaslanarak koştum. Ellerim titriyor, kalbim deli gibi çarpıyordu. O an, geceyi aydınlatan dehşet dolu manzarayı asla unutamayacağım. Yusuf'un, Ali'nin ve Osman'ın kazdıkları çukurun çevresi karanlık dumanlarla kaplıydı. O dumanın içinde bir gölge hırlayarak belirdi. Toprak titreşti, sanki dünyanın kendisi öfkeyle haykırıyordu. Gençlerin gözlerinde çaresizlik belirmişti. Define sandığı yerin altına doğru çekiliyordu, onları da sürükleyerek. Tam o anda içimdeki en derin sezgi fısıldadı. Bu lanetli hazine, köyümüzü mahvedecek güçteydi. Yazgımızın dönüm noktasındaydık. Şimdi o anın neye yol açacağını beklemek zorundaydım. Köyde herkes soluğunu tutmuştu ve ben, yaşlı bir bilge olarak, bu kabusun eşiğinde, kendi çaresizliğimle baş başaydım. O çığlık gecenin derinliğinde yankılanırken, kalbim duracak gibi oldu. Gençlerin dehşet dolu bakışları aklımdan silinmiyordu. Kendi kendime sormadan edemedim. Bu laneti nasıl durduracağız? Asamı yere vurarak, tanrılara dua eder gibi, toprağa seslendim. Ama cevap yoktu. Köyün kadim toprakları bile suskun ve korkak görünüyordu. Yusuf, Ali ve Osman'ın aileleri o gece uykularından uyanarak sokaklara döküldü. Anneler ağladı, babalar öfkeyle dizlerini dövdü. "Senin suçun, bilge adam," diye bağırdı Osman'ın babası. "Onları neden durduramadın?"
Suçlama gözleriyle üzerime çevrilmişti. Fakat içimdeki acı, onlara verecek bir cevabım olmadığını fısıldıyordu. Gözlerimi kapadım ve gençlerin kazdığı çukura yaklaştım. Ay ışığı şimdi daha zayıf, daha solgundu. Çukurun içi bomboş görünüyordu. Gençlerden iz yoktu. Yalnızca kazı sırasında dağılmış toprak, derin ve uğursuz bir boşluk yaratmıştı. O boşluğun kenarına diz çöktüm, ellerimle toprağı yokladım. Soğuk ve lanetli, sanki hayatın kendisi buradan çekip gitmişti. Bir fısıltı duydum o an. O kadar ince, o kadar zayıftı ki rüzgarın oyunlarından biri zannettim. Ama hayır, bu bir uyarıydı. Onları kurtar, dedi o uğursuz ses, yoksa köyün tamamı bu lanetin esiri olacak. Sanki başka bir alemden gelen bir ses, köyümüzün sonunu haber veriyordu. Ayağa kalktım, yüreğimde bir kararlılık oluştu. Zayıf ve yaşlı olabilirdim ama bu laneti bir zamanlar efsanelerde anlatıldığı gibi durdurabilirdim. Eskiden kadim bilgeliğe başvuran insanların ritüellerini hatırladım. Fakat bunun bedeli, hayal ettiğimden daha ağır olabilirdi. Köyün halkı dağılmıştı ama korku hala onların kalplerinde yaşıyordu. O gece ben, köyün yaşlı bilgesi, asamı yere vurarak yemin ettim. Bu laneti durdurmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Gökyüzü, yeminimi duymuş gibi, kara bulutlarla kaplandı. Korkunç bir fırtına yaklaşmaktaydı. Bundan sonra köyün kaderi, kadim sırları yeniden çözmekteydi. Fakat çözüm arayışım, beni en büyük korkularımla yüzleşmeye zorlayacaktı. Lanetin kaynağına inmek, kendi ruhumu da tehlikeye atmak demekti. O uğursuz geceden sonra köyün üzerinde karanlık bir gölge dolaşmaya başladı. Gençlerin kayboluşu, köylülerin yüreğinde derin bir korku bıraktı. Artık herkes, gece çöktüğünde evlerinin kapılarını sımsıkı kapatıyor, dualarla sabaha ulaşmaya çalışıyordu. Ama ben, köyün yaşlı bilgesi, ne kapımı kilitleyebilir ne de korkuyu kovabilirdim. Lanetin yükü omuzlarımdaydı ve onu sona erdirmek için yapmam gerekenler apaçıktı. Kazı alanına son bir kez gitmeye karar verdim. Asamı sıkıca kavradım. Yanımda yalnızca bir avuç koruyucu tütsü ve kadim bir büyülü tılsım taşıyordum. Toprağın derinliklerine inmek sadece cesaret değil, aynı zamanda umutsuzca fedakarlık gerektiriyordu. Yüreğimdeki korkuyu bastırarak gençlerin kaybolduğu çukura tekrar baktım. Bir zamanlar servet arayışıyla dolup taşan bu yer, şimdi ölümün ve umutsuzluğun yuvası olmuştu. Tılsımı elime aldım ve efsanelerde bahsedilen ritüeli başlattım. Fısıltılar mırıldandım, tütsüyü yakarak toprağın üzerinde daireler çizdim. Birden yer titremeye başladı. Gözlerimin önünde toprak yarıldı ve karanlık bir tünel belirdi. Tereddüt etmeden içeri adım attım. Çünkü biliyordum ki gençlerin ve köyün kaderi bu tünelde yatıyordu. Karanlık tünelin içinde ilerlerken gözlerimden yaşlar süzüldü. Toprağın soğuk ve nemli kokusu, ruhuma işleyen bir yalnızlık hissi getirdi. O anda, derinlerden gelen bir çığlık yankılandı.
Yusuf, Ali ve Osman'ın sesleriydi bunlar. "Bizi kurtar, bilge adam," diye yalvarıyorlardı. Çığlıkların geldiği yöne doğru koşarken, karşıma çıkan şey bir insanın en kötü kabusu olabilirdi. Devasa, karanlık bir gölge, gençleri tutsak eden bir varlık gibi önümde yükseldi. Gözlerinde öfke ve açgözlülük parlıyordu. "Defineye dokunanların kaderi budur," dedi uğursuz bir ses. "Onlar, hırslarının kurbanlarıdır." Titreyen ellerimle tılsımı gölgeye doğrulttum. "Bu laneti sona erdirmek için buradayım," dedim. Sesim korkuya rağmen kararlıydı. Tılsımın ışığı parlamaya başladı ve varlık, çığlıklar atarak geri çekildi. Gölge çözülmeye başladığında, gençlerin zincirleri kırıldı. Yusuf, Ali ve Osman, zayıf ve bitkin bir halde toprağa düştü ama yaşıyorlardı. Toprak, yavaşça kapanırken lanetin varlığı yok oldu. Gençleri kollarımdan tutup yukarı çıkardım. Çukurun dışında, köy halkı bizi korku dolu gözlerle izliyordu. Fakat bu kez, umut geri dönmüştü. O gece, köyün ortasında yanan bir ateşin etrafında toplanmıştık. Yusuf, Ali ve Osman'ın aileleri gözyaşları içinde sevinçle çocuklarına sarıldı. Ben ise yorgun ve bitkindim ama içimdeki huzur tarif edilemezdi. Lanet sona ermiş, köyümüz yeniden huzura kavuşmuştu. Sonunda, her efsanenin arkasında bir gerçek, her lanetin ardında bir ders vardı. Bu define hikayesi de hırsın bedelini hatırlatmak için nesilden nesile anlatılacaktı. Ve ben, köyün yaşlı bilgesi olarak, bilgelik ve umutla dolu bir efsanenin tanığı olarak, her şeyin başladığı yere, o kırık dökük tahta iskemleye oturdum. Gözlerimi gökyüzüne diktim ve şükrettim. Çünkü bu defa, karanlığı yenmeyi başarmıştık.